Basalım arkadaşlar. yedinci sınıflarla ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapıyoruz. İlk sorumuzda etiket fiyatı iki bin dört yüz T L olan bir buzdolabının puan ve taksitli satışındaki indirim yüzdeleri aşağıda verilmiş. Bize buna göre peşin alan bir müşteriden kaç T L daha fazla öder diye soru soruluyor. Evet Elifçim, sen çöz bakalım şimdi bu soruyu. Ceyhan'ı nasıl buldun? Sana yer de açalım.
Öğretmenim ben e, ilk başta peşin fiyatı buldum.
Evet.
Yazayım mı öğretmenim?
Tabii yazabilirsin, yer açtım. Şimdi arkadaşınız ne yaptı? yüzde on beş indirim olacağı için burada yüzde on beş indirim fiyatını buldu. O da üç yüz altmış lira. Yani iki bin dört yüzden üç yüz altmış lirayı çıkardığı zaman peşin fiyatı bulacak. Taksitli fiyat ise yüzde altı indirim uygulandığı için burada da iki bin dört yüzü çarptı altı bölü yüz ile ve yüz kırk dördü buldu. Yani birinde üç yüz altmış lira, diğerinde ise yüz kırk dört lira indirim uygulanıyor. Ben şöyle yapacağını düşünmüştüm. üç yüz altmıştan yüz kırk dördü çıkarabilirsin değil mi Elif?
Efendim öğretmenim?
üç yüz altmıştan direkt yüz kırk dördü çıkarabilirsin değil mi?
Evet öğretmenim, öyle de olur.
Evet. Evet, direkt böyle yaparsın hiç uğraşmadan. Çünkü ne için? Aradaki farkı istiyor. Bakın arkadaşınızın e, aradaki farkı istediği için yapması gereken ondan dört çıktı, altı kaldı. beşten dört çıktı, bir kaldı. Ve bu e, üçten de bir çıkarsa iki yüz on altı kaldı diyerek Ceyhan'ı buldu. Ama size deseydi ki taksitli peşin, yani peşin fiyatı ne kadar, taksitli fiyatı ne kadar deseydi, o zaman şöyle yapmanızı öner, önermek gerekir. Şimdi iki bin dört yüz ya bizim ana paramız. iki bin dört yüzü yüzde on beş indirim yapıldığı için yani yüz bölü yüzden çıkarırdınız on beş bölü yüzü, artık bunu ezbere biliyorsunuz gerçi. on çıkarsanız doksan beş, çıkarsanız seksen beş. seksen beş bölü yüz yapar. Yani iki bin dört yüzü seksen beş bölü yüz ile çarptığınız takdirde zaten şuradaki iki tane sıfır buradaki iki sıfırı götürür.
Şurada bir kenarda da yirmi dört ile seksen beşi çarparsak beş kere dört yirmi, iki kere beş on, iki de elde vardı on iki, yüz yirmi. dört kere sekiz otuz iki, iki kere sekiz on altı, e, üç de elde vardı on dokuz. Buradan da bakın sıfır, dört, dokuz, bir daha on, bir elde var iki bin kırk. Yani şunun peşin fiyatının iki bin kırk lira olduğunu buluyorsunuz. Ama bakın on beş bölü yüz ile çarpıp üç yüz altmışı bulup tekrar bunu iki bin dört yüz ile toplamadan iki bin dört yüz ile toplasanız yani yine yani bir dakika iki bin dört yüz, iki bin dört yüz altmış burada farklı çıktı sonucumuz. Biz bir şeyde hata mı yaptık ona bakıyorum. seksen beş ile çarptık. Evet, on beş, yüzde on beş indirim uygulanacak. Yani normalde biz şunu on beş ile çarparsak, evet on ile, on ile çarpsanız iki yüz kırk, yüz yirmi daha üç yüz altmış yapar. E, iki bin dört yüz, e, üç yüz altmış daha e, iki bin yedi yüz altmış yapar. İkisinin aynı çıkması lazım arkadaşlar. yüzde on beş indirim yapıldığında fiyatı iki bin dört yüz olduğuna göre yüzde on beş indirimi yüzden on beşi çıkarsanız seksen beş bölü yüz kalır. E, yirmi dört ile de bunu çarparsanız beş, iki kere beş on, yirmi, yüz yirmi burası doğru. dört kere sekiz otuz iki, üç elde var. iki kere sekiz on altı, burası da on dokuz. Tamam. iki bin kırk yapıyor normalde. Ya zaten düşme, pardon şurada çıkarma yapacağız arkadaşlar. Bakın üç bin altı yüzü buldu ya arkadaşınız. Buradan üç yüz altmışı buldu. iki bin dört yüzden üç yüz altmışı çıkarttığınızda tamam iki bin kırk çıkıyor. Demek istediğim bu. İndirim oluyor. Pardon, ben zam olarak algıladım burayı. Zam olsaydı toplama yapardınız. Ama burada indirim olduğu için yapmanız gereken çıkartma. Yani iki bin dört yüzden üç yüz altmış bulduğunuz üç yüz altmışı arkadaşınız çıkarırsa yine burada iki bin kırk bulur. Ama şöyle yaparsanız buradan doğrudan fiyatını bulursunuz. Yani iki bin kırk lira yüzde on beş indirimi. Şimdi diğerine geliyorum. yüzde altı indirim diyor. E burada da yüz bölü yüzden, bunu zaten kafadan düşünebilirsiniz, doksan dört yapar. Ben sadece doksan dördü nereden bulduğumu söylemek için bunu yazıyorum. yüz bölü yüzden altıyı çıkarırsanız doksan dört bölü yüz. Bu kadar yazmaya gerek yok detayı. iki bin dört yüzü doksan dört çarpı yüz ile çarptığınızda bakın buradan da cevabı bulabiliyorsunuz. Yani e, şurada da yapabiliyorsunuz gerçi. iki bin dört yüzden yüz kırk dördü çıkarttınız. iki bin, yani iki bin dört yüzden yüz kırk dört bulmuş olduğu cevabı çıkarırsa ondan altı çıkarsa altı, dokuzdan dört çıkarsa beş, ee, sonra e, iki, dört, dörtten bir çıkarsa dörttü bu üç oldu. üçten bir çıkarsa iki, iki bin iki yüz elli altı olur. Bunu da doksan dört ile yirmi dördü çarparak iki bin iki yüz elli altıyı bulabilirsiniz. Yani e, ister iki bin dört yüzden yüz kırk dördü çıkarın, ister iki bin dört yüz ile doksan dört bölü yüzü çarpın. E, yüzde altı indirimli fiyatı budur. Zamlı deseydi arkadaşlar tam tersini yapardınız. yüz ile altıyı toplardınız. yüz altı bölü yüz derdiniz. Evet, yani iki türlü işlemi olan sorulardan biriydi. Sevim altıncı soruyu çöz bakalım.
Tamam hocam.
Mehmet ikiyi de sen çözeceksin. Evet. Alalım Sevimcim.
Ee,
yedi de Ecrin Karataş'ın.
aslında ben bu soruyu hocam çözememiştim de tekrardan bir bakıyorum.
Tamam.
Ben altıyı çözebilir miyim?
O zaman şey, evet, sen Mehmet ikiyi yapa dur. Arkadaşın baksın.
Evet. E, yukarıdaki denkleme göre M kaçtır? E, hocam şimdi biz bunları çarpacağız.
Tamam. Bir saniye.
Paran.
Ecrin Altay sen de bak bakayım kızım bu soruya. Bakalım hanginiz doğruyu bulacaksınız. Evet.
Hocam ben altıyı yazdım da chatten.
Evet gördüm. Aferin. Mehmet zaten maşallahın var. Aferin. Nazar değmesin. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet'in sorusuna bakın. Mehmet'in sorusu ve buradaki altıncı soru sizin sürekli karşılaşacağınız soru tipi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hayatınızın değişmesi.
E, hocam
Evet Mehmet.
şimdi ben iki parantezlere aktardım. E, daha e, M belli olmadığı için iki M oluyor. Bir de eksi altı eşittir yirmi dört oluyor hocam.
Evet. Evet.
Hocam ben şey yaptım. E, bir M'yi on beş olarak gördüm. on beş ile iki çarptık otuz oldu. otuzdan da altı çıkarsa yirmi dörde eşit oluyor.
Bak senin yaptığın yol şu. Toplama şey çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini yaptın. Dedin ki iki M eksi altı dedin eşittir yirmi dört. Sonra eksi altıyı eşitliğin diğer tarafına gönderdin. iki M dedin.
Doğru.
Eşitliğin diğer tarafına gittiği için artık ne oldu?
otuz oluyor.
Artı altı oldu. Tabii burası otuz çıktı. Buradan da M eşittir on beş dedin.
on beş.
Ee, ben de yedinci sınıftayken, senin yaşındayken böyle yapardım. Şimdi daha pratiğini öğrendim. Yani şimdi dediğim yani üniversite zamanında, üniversite sınavına hazırlanırken daha pratiğini öğrendim. Şurada çarpan durumunda olan iki ile burada çarpan durumunda olan yirmi dördü sadeleştirdim. Yani burası ne oldu?
on iki.
on iki oldu. E, burada m eksi üç vardı. Eksi üç de eşitliğin diğer tarafına artı iki olarak gönderirsem on iki artı üç olarak gönderirseniz ne oldu?
Ha, on beş.
M eşittir on iki artı üç. Buradan da on beş bulunur. Yani iki yolda yapabilirsiniz. Arkadaşınızın yolu genelde öğrencilerin tercih ettiği yoldur. Bu da genelde öğretmenlerin tercih ettiği en sade hali bulma yoludur.
Hocam mesela şey o, orada iki yerine e, dört olsa yirmi dört dışı olunca altı olacak değil mi?
Evet. Deneyebiliyorsunuz. M yerine on beş yazarsınız. on beşten üçü çıkarırsanız işlem önceliği nedir? Önce üslü sayılar, sonra parantez işleri, en son değil mi? Çarpma bölme, ardından toplama çıkarmaydı. E bu durumda parantez içini yapalım. Üslü sayı olmadığına göre on beşten üç çıkarsa on iki, on ikiyi de iki ile çarparsanız yirmi dört değil mi? Evet, gelelim diğer sorumuza. Ee, Denizli'yi kim buldu? Sevim sen mi yoksa Ecrin sen mi?
Ben bulmadım hocam. Ecrin buldu.
Tahmin ettim seni gidi cadı. Kolaya geldin değil mi? Dedim nasıl bir arkadaş yapar. Evet Ecrin'cim yap bakalım. Evet benim cadı kızlarım da vardır böyle. Kül yutmazlar değil mi? Şaka şaka. Evet. Ecrin nasıl çözüyoruz bu soruyu? Şimdi arkadaşlar Ecrin cevap bulmuş. Galiba mikrofonunda sorun var. Geçen de vardı. O yüzden evet merhaba Yunus Emre. Ee, şimdi e, soruları çözüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz yazılı soruları artık yazılıya harıl harıl çalışacaksınız. Oturup YouTube'dan falan yazılı videoları açıp izleyebilirsiniz. Artık neye denk gelirseniz. Şimdi burada eşitlik var. Bakın eşit kollu terazi. Eşit kollu terazi varsa her iki taraf birbirine eşittir. üç tane on bir otuz üç yapar. Burada ise dokuz ve artı ne var? üç tane x var. dokuz artı üç x. Yani bizim denklemimiz neymiş? dokuz artı üç x eşittir otuz üç. Burada bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olacağı için ben üç x'i yalnız bırakırım. Nasıl olsa bulunduğu yerde pozitif. Yani dokuzu diğer tarafa da gönderirsem eksi dokuz olur. üç x eşittir otuz üçten dokuzu çıkarırsanız ne olur arkadaşlar? on çıkarsaydım yirmi üç ama dokuz çıkarttığım için yirmi dört olur. Buradan da x eşittir sekizdir. Bakın x nedir diye sorsa sekizdir derim. Sonra teraziye uygun olan denklem nedir dedi. Bakın teraziye uygun olan denklem de ortaya çıktı. Evet Ecrin Karataş sen nasıl çözdün bu soruyu?
Hocam hep iki katına çıkarak fazlalaşıyor.
Aynen.
üçü iki ile çarpmış altı. altıyı iki ile çarpmamış da hocam orada bir şey var ama.
İki katını almış. Yani üç, üç, üçer üçer gitmiş gibi geldi değil mi? Yani üç ile ikiyi çarpmış. üç ile ikiyi altı demiş.
Evet.
Burada ne olmuş? Burada Ee, bu ikisi yine yani sanki üçer üçer artmış gibi geldi ama değil. iki ile üçü çarpmış altı demiş. Ee, sonra üç ile üçü çarpmış dokuz demiş. Sonra iki ile e, tekrar dokuzu çarpmış on sekiz demiş. dokuz ile e, üç ile üçü çarpmış dedik. Yani burada farklı bir yol var. Evet. Ahmet Arda, sen nasıl buldun bu soruyu? E, derste izleyici olmaz. Herkes aktif olur. Evet. Cevaplarınızı alalım arkadaşlar. Şimdi ben söylersem bir şey ifade etmez. Yukarıdaki sayılar diyor belli bir orana göre yazılmıştır diyor. Evet, cevapları bulanlar. Bakın belli bir orana göre yazılmış. iki, dört, altı diye gittiğine göre aklınıza ne gelir? Aşağıdaki ikişer ikişer.
Hocam şey, ortak bölünenleri var.
Evet. Söyle, yaz bakalım.
E, hocam üç, altı, dokuz, on sekiz. Hocam hepsi üçe bölünebiliyor.
Evet.
Ee, hocam burada şey nasıl? dokuz iken bir anda on sekiz olmuş. iki ile çarpılmış. altı iken de on iki olması gerekiyor.
Evet. Bak dikkat ettin mi? İpucu vereyim arkadaşlar. Bu da iki ile çarpılmış. iki ile çarpılmış altı olmuş. Değil mi?
Evet, evet hocam başta iki de öyle olmuş.
Ama sonra dokuz olmasının sebebi nedir? Bu sefer de üç ile çarpılmıştır. Peki.
Daha sonra da on sekiz olmasının nedeni altı ile çarpılmasıdır. O yüzden bir de altı ile çarpacağız.
Aynen. Aferin.
Bu yüzden cevap on iki olacak.
Aferin. Bakın ne yaptı arkadaşınız? Dedi ki burada da altı ile çarparsınız. Bakın e, aynen yaz istersen Elif'ciğim, arkadaşların da görsün. Bakın burada var altı. Önce üç ile, sonra önce iki ile çarpıyor üç. Sonra üç ile, sonra altı ile. Evet Elif'ciğim, yazabilirsin. Evet. iki ile doğru. Oradan da evet iki kere altı on iki. Evet. Buradan da arkadaşınız buldu. Bakın sistem bu şekil. Teşekkür ederim. Normalde örüntüler böyle verilmezdi ama buradaki çarpanları elde ederken ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ekranda tablodaki sayıları kullanıyorsunuz. Evet, sıradaki sorumuza geçelim hemen. Ee, ara sıra size de çözdüreceğim arkadaşlar. Ee, şimdi diyor ki bir kitapta bulunan, mesela yukarıdakini çözmüştük. Bir kitapta bulunan on iki roman, sekiz hikaye kitabı bulunmaktadır. Buna göre kitaplıktaki kitapların yüzde kaçı romandır diyor. Yüzde kaçı roman?
Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Roman bölü hikaye deseniz, bakın roman bölü hikaye. Ya da ne demeniz lazım? Roman bölü tümü. Değil mi? Oranı sorulsa roman bölü hikaye derdiniz iki kitabın. Ama burada on iki bölü yirmi diyeceksiniz. on iki bölü yirmi. E bunu ne yaparız? beş ile çarparsak buradan da altmış bölü yüz olarak bulursunuz. Yani kitapların yüzde altmışı romandır. Yüzde kırkı da neymiş? Hikaye kitabıymış. Yüzde on ikisi diyor. Bakın on iki x bölü yüz. Doğrudan bunu yazın. Eşittir altı olan sayı. E bu durumda şu ikisini ben sadeleştirirsem burası bir, burası iki olur. X eşittir yüz bölü ikiden elli olarak bulurum. Bakın çıktı. Şuraya gelelim. altmış sayısının yüzde on beşi kaç eder? altmış çarpı on beş bölü yüz derseniz buradan da şunla şunu sadeleştirdim. Bakın burası yüzdü. Burayı da sadeleştirirsem burada üç kere var. Burada iki kere var. Ee, üç kere altı on sekiz. on sekizi de ikiye bölersem dokuz olarak cevabı bulurum. Şuraya gelelim. İçinde yalnızca kırmızı ve siyah kalemlerin olduğu bir kalemlikte. Kırmızı kalemlerin sayısını bakın. Kırmızı bölü siyah. Bu tür sorularla çok karşılaşıyoruz. üç bölü beş. Toplam otuz iki. O zaman üç K bölü beş K diyorsunuz. E bu ikisini toplarsanız sekiz K eşittir otuz ikidir. Öyleyse K eşittir dörttür. Siyah kalemleri sorduğu için biz siyah kaleme beş K demiştik. Yani beş K eşittir beş çarpı dörtten yirmi olarak çıkar. Şuraya gelelim. iki yüz seksen kilometrelik bir yolun yüzde otuzunu giden bir araç. Geriye ne kadarı kalmış? yüzde otuzunu gittiyse geriye yüzde yetmişi kalır değil mi arkadaşlar? iki yüz seksen çarpı yetmiş bölü yüz dersem şu sıfırla şu sıfır, bu sıfırla bu sıfır gider. yedi kere sekiz elli altı, iki kere yedi on dört, e, bir de beş de elde vardı on dokuz, yüz doksan altıyı elde edersiniz. Bu kadar arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Gittiği yere kadar yapalım. İkinci ders Kahoot'umuz var çünkü. Ali, Serma, bakın Sema, Ayşe. Şekildeki üç çocuğa yaşlarıyla orantılı olacak şekilde. Ben bu soruyu çözerken soru almayanlar, mesela Yunus Emre buna bakar mı? Cevabını işaretle. Bekliyorum Yunus Emre. Evet. Sonra bunu Ahmet Arda çözmedi. O da çözsün. Ben bunu çözerken onlar da baksın sorulara. Şekildeki üç çocuğa yaşlarıyla orantılı olacak şekilde para dağıtılacak. Demek ki buna iki K, buna üç K, buna dört K.
Orantılı dağıtılacak para yüz seksen olduğuna göre. Hepsini toplayın arkadaşlar. iki, üç daha beş, dört daha dokuz K eşittir yüz seksen ise K eşittir yirmi. Bu durumda üç yaşındaki çocuk üç K olduğuna göre üç çarpı yirmiden altmış lira alır. Evet, siz yazılıda mutlaka bunun yanına T L falan yazmayı unutmayın. Evet Yunus Emre, ne buldun cevabı? Özdeş dört.
Ceyhan.
Hemen bakıyoruz. Ee, Özdeş dört musluk. Bakın dört tane musluk altı saatte doldurursa bu musluklardan sadece biri, bir tanesi kaç saatte doldurur? Tabii bu doğru orantıdır. Neden? Hemen doğru orantı mı? Ters orantıdır. Neden? Çünkü burası azalırken diğer tarafta artış olacak. Daha geç dolacak suyumuz ve buradan da ters orantı diyoruz. dört çarpı altı eşittir x. X eşittir yirmi dört. Teşekkürler Yunus Emre. Evet, buraya da gelelim, sonra dersimizi hemen devam ederiz. beş dakika arayla. dört günde on on dört metrekare halı. Bakın dört günde on dört metrekare. on iki günde kaç? E doğru orantı arkadaşlar. dört günde on dört ise üç katı artmış. Burası da üç kere dört on iki, üç kere bir üç, bir de dört kırk iki olur. Yani dört x eşittir on iki çarpı on dört.